Kaybolan anahtarlar. Bir sabah evin küçük koridorunda bulunan anahtarlarını aramaya başladın. Her yeri karıştırdın, çekmeceleri, masayı, hatta koltuk aralarını bile kontrol ettin. Ancak anahtarlarını bir türlü bulamadın. Umutsuzca odana döndüğünde masanın üstünde belirgin bir not gördün. Ancak not sıradan bir yazı değildi. Tarihi bir harita gibiydi. Haritanın üzerinde evinin çevresini, bahçeni ve hatta mahallenin sokaklarını gösteren detaylı işaretler bulunuyordu. Haritanın altında küçük bir not daha vardı. Anahtarlar burada değil ama onları bulmak için bu haritayı takip et. Heyecanla haritayı eline aldın ve gizemli bir macera başlamış oldu. Haritanın seni nereye götüreceğini, ne tür sürprizlerle karşılaşacağını merakla düşündün. Evinin dışına adım attığında, karşına çıkan ilk işaret seni bilinmeyen bir yöne doğru çekiyordu. Hikayenin geri kalanını keşfetmek için adımlarını izledin.